Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı kurabiye yapıyoruz. İnanın görünümüyle, lezzetiyle muhteşem bir lezzet olacak. Üzerlerine böyle portakal koyacağız. İnce zar gibi kesmiş olduğum üç adet portakalımı böyle bir kenara hazırladım. Şimdi hemen hamurunu yoğurmaya geçiyorum. Bunun için ne yapıyorum? Yoğurma kabımın içerisine bir adet yumurta koydum. Nişasta iki yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Tepeleme iki yemek kaşığı nişasta. Şöyle bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı artı bir yemek kaşığı da pudra şekerimi ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şöyle portakal sıktım. Bir çay bardağından bir parmak eksik portakal suyu. Yine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. yüz yirmi beş milim oda ısısında ısınmış, yumuşamış margarinimi de ekledim. Malzemelerim bu kadar. Şimdi hamurumu güzelce yoğuruyorum. Ee, un miktarını da şöyle yapacağım. dört su bardağı un koyacağım. üç dört su bardağı unumu koydum. Geri kalan unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. İlk olarak hamurumu güzelce toparlanabilir bir hamur haline gelinceye kadar yoğuracağım. Hamurumu toparlanabilir bir hamur olacak şekilde güzelce yoğurdum. Vaktiniz varsa hamuru biraz buzdolabında on beş yirmi dakika kadar bekletebilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle bir havlu peçeteyle portakallarımı bakın şöyle arasına koyup suyunu alıyorum. Çünkü e, direkt bunu koyarsak e, hamurumuzu sulandıracak ve hoş bir sonuç alamayacağız. Bunun için e, yapmamız gereken de portakallarımızın suyunu havlu veya bir peçete yardımıyla suyunu çektirmek olacak arkadaşlar. Bu şekilde bütün portakallarımızın suyunu hafif bir şekilde alacağız.
Şimdi hamurumuzu açmaya geçelim. Bunları daha sonra da yaparız. Şöyle birkaç tanesini ben size göstermek için yaptım. Hamurumu aldım. Biraz şöyle un serpip şöyle hamurumuzu açalım. Çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak. Şöyle yuvarlak bir kalıpla kesiyoruz. Kalan hamurumuzu yine toparlayıp tekrar aynı şekilde açıp böyle yuvarlaklar keseceğiz. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Tepsimi şöyle bir kenara koyuyorum. Benim portakallarım biraz büyüktü arkadaşlar. O yüzden kalıbımdan biraz taşıyor. Bakın şöyle koyduğum zaman taşıyor. Bunu da ne yapacağım? Kalıbımla şöyle portakallarımı keseceğim.
Ve üstüne bu şekilde yerleştireceğim. Fırın tepsime koyuyorum. Suyunu çektirmiş olduğumuz portakallarımızı şöyle kesip kalıbımızın büyüklüğünde kesip hamurumuzun üzerine koyuyoruz. Anlaşıldı herhalde yapılma şekli. Bir tane daha göstereyim şöyle portakalımı. Keşke biraz portakallarım küçük olsaydı ve direkt kabuklarıyla birlikte üzerine koysaydım. Çok daha güzel bir görünümü olacaktı arkadaşlar. Siz küçük portakal kullanabilirsiniz. İnce zar gibi kestiğim için biraz portakallarda böyle dağılma olabiliyor. Hemen aldım. Hamurumun üzerine yerleştirdim. Ve şu şekilde tepsime, fırın tepsime diziyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde bitireceğim. Daha sonra da e, tepsiye yerleştireceğiz. Hamurlarımızı böyle bu şekilde hazırladım. Bakın üzerlerine portakallarımı koydum. Ee, bir buçuk tepsi kadar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yüz yetmiş beş derecelik ısıtılmış fırınıma pişmek üzere gönderiyorum. Piştikten sonra da üzerine çikolata eriteceğiz. Benmari üzeri, benmari usulü eritmiş olduğum çikolataya batıracağız portakallarımızı, kurabiyelerimizi. Daha sonra da sunum yapacağız. Pişsin, ondan sonra birlikte olalım.
Kurabiyelerimiz pişti. Bakın arkadaşlar, şöyle altını da göstereyim. Gayet güzel bir şekilde pişmişler. Ee, söylediğim gibi şu şekilde olacaktı. Kabuklarıyla da daha güzel bir görünüm olacaktı. Ama söylediğim gibi portakallar büyüktü benim. O yüzden e, bu şekilde yaptım. Yani şöyle kabuğu olmadan oldu bazıları. Hiç önemli değil. Önemli olan lezzeti arkadaşlar. Lezzeti çok güzel, harika. Şimdi şöyle koyuyorum. Benmari usulü eritmiş olduğum çikolatam var burada. Hemen çikolatamı aldım. Şöyle yarısını batırdım. Bakın şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunu tepsimize koyalım.
Evet, kurabiyelerimizi bu şekilde batıralım. Buzdolabına kaldıracağız. Çikolatalarımız donduktan sonra sunumumuzu yapacağız. Şöyle ön tarafını batırsanız yeterli. Çikolatalarımız donmadan hemen şu kısmına da şöyle şam fıstığı veya fındık veya Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Önemli olan çikolatanın donmadan hemen süslerini koymak. Koymaya da bilirsiniz. Sadece çikolatalı da gayet güzel oluyor. Evet, şimdi bunu bu şekilde alıyorum. Do-, e, buzdolabıma kaldıracağım. Çikolatalarım donduktan sonra da sunumumuzu yapacağız.
Portakallı kurabiyelerimiz yemeğe hazır. Gerçekten de görünümüyle, lezzetiyle muhteşem bir tarif yaptık bugün sizlerle birlikte. Hemen şöyle biraz da yakından göstereyim. Gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.